Kaçak akım rölesi ile ilgili 5. deneme videomu çekiyorum. Kaçak akım rölemi bağladık. Buradaki mavi kablo benim nötrüm, siyah kablo benim fazım. Eğer test butonuna basacak olursak kaçak akım rölem açma yaptı. Çünkü toroidin faz çıkışıyla kaçak akım rölesinin girişindeki nötr arasında bir direnç üzerinden kaçak oluşturduğu için açma yaptı. Yine aynı şekilde denemeyi yapalım. Fazla toprak arasında eğer şu anda 60 mA oluşturacağım. 60 mA'lik bir kaçak olursa evet, yine kaçak akım rölem açma yaptı. Peki benim şebeke girişimde nötr hattım kopmuş olsun. Nötr hattını koparalım. Şu anda benim şebeke girişimde nötr yok. Bu durumda kaçak akım rölesi açma verir mi test butonundan? Açma vermez. Çünkü kaçak akımı fazla nötr arasında birini toroidin girişinde birini de toroidin çıkışında yapıyordu. Peki bu durumda benim eğer tesisatımda bir faz toprak kaçağı olursa kaçak akım rölem açma verecek mi? Yine aynı kaçağımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi nötr olmasa da benim kaçak akım açma yaptı. Açma verdi kaçak akım rölem. Bu tip kaçak akım röleleri elektromekanik kaçak akım röleleri. Peki vermeyebilir miydi? Evet, vermeyebilirdi. Elektronik tip kaçak akım rölelerinde nötr kopuğunda sizin kaçak akım röleniz faz toprak arasındaki bir kaçakta açma yapmaz. Ama bildiğim kadarıyla elektronik tip kaçak akım röleleri Türkiye'ye girişi ve satışı yasak. Eğer sizin tesisatınızda nötr hattınız kopmuş dahi olsa kaçak akım röleniz açma verir.